Efendim herkese merhabalar. Ben Emre Saygan. Hepsinden var YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Şimdi neredeyiz efendim? Böyle mis gibi Adana'nın Turgut Özal Bulvarı'nda. on numara böyle Güzelyalı Mahallesi'nde, Sosyete Pazarı'nın hemen çaprazında pırlanta gibi bir mekandayız. Şimdi mekanımızın adı Pırlanta. Çalışanlar Pırlanta. Lezzetler Pırlanta. Detaylar nerede? Videoda. on numara böyle lezzet, on numara e, pide kebap çeşitlerinin olduğu çok güzel harika bir yere getirdim sizi. Detaylar nerede? Videoda efendim. Ne yapıyorsunuz? Videonun tadını çıkartıyorsunuz. Buyurun. Merhabalar. Hoş bulduk. Duygu Hanım, işletme sahibisiniz siz de, değil mi? Şimdi bakın pırlanta gibi maşallah. Daha da detayları içeride. Hadi gelin. Murat Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Bizlerdeyiz. Ustacığım sana da merhabalar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olasın abicim.
Ne yapıyorsun? Açıyor musun burada?
Vallahi açıyorum abicim.
Bak merdane, plastik merdane ya.
Evet. Evet.
Bu Avrupa Birliği kapsamında mı böyle ustam?
Evet abicim. Evet.
Değil mi? Yoksa eski tokmaklar, eski merdaneler olacak meşeden.
Kalk. Oo, çok güzel olurdu.
Murat, güzel olur değil mi? Murat abi bak hele bura böyle pırlanta gibi. Biz neredeyiz? Pırlantadayız değil mi?
Pırlanta restorantındasınız.
Pırlanta, lahmacun, restoran, kebap, o etli pide hepsi var burada.
Evet. Ve Konya eti pide. Hepsi var.
Şimdi dediğim gibi dostlar bakın pırlanta gibi şeyler var. Abi şimdi pırlantada hangi çeşit ürünlerimiz var? Burada sen odun fırınında yapıyorsun bu işi.
Evet, portakal odununda şey yapıyoruz.
Evet. Ne ürünlerimiz var mesela?
Konya için yapıyoruz. Konya için bıçak aramız var. Bu şekil bıçak aramız.
Tamam. Evet.
Baharat yok içinde. Dana etinden yapıyoruz.
Tamam.
Kırmızı biber, kök biber katıyoruz. Yeşil biber katıyoruz.
Süper.
Başka domates katıyoruz. Başka bir şeyimiz yok.
Sucuklu kaşarlının için sucuk orada.
Sucuklu kaşarlı yapıyoruz. İste, isteğe göre.
Kaşarın da burada. Evet. Bu nedir?
Etli pide yapıyoruz. Bu da Konya işi.
Heh, süper.
Etli pidemiz. Baharat yok onda da.
Bu da mı dana?
Evet. Dana eti kullanıyoruz. Koyun eti kullanmıyoruz bunda.
Tamam, güzel.
Bu da Antep lahmacunumuz. Bunda kuzu eti kullanıyoruz.
Heh.
Sarımsağımız var. Kök biberimiz var.
Süper.
Maydanozumuz var. Domatesimiz var.
Sarımsağın yeşil sarımsak mı? Mevsimine göre mi?
Mevsime göre yapıyoruz. Şimdi o bir sarımsaktan kullanıyoruz.
Tamam. Taze sarımsak olmadığı için mecburen şimdi bunu da normal kullanıyorsun.
Zaten o bundan kullanıyoruz. Evet.
Şu da Adana işi mi?
Evet, bu da Adana işi. Baharatı az. Fazla şey yapmıyor.
Kurban olayım bak Adana işi ışıl ışıl ha, görüyor musun?
Evet.
Yağlı mağlı. Kuyruk yağı var mı onda? Değil mi?
Var, hepsi var içinde.
Kuyruk yağsız olmaz.
Evet. Tadı olmaz.
O zaman ne yapacaksın şimdi bize? Ne hazırlayacaksın?
Size bugün Antep usulü lahmacun hazırlayacağım.
Evet.
Konya usulü bıçak arası hazırlayacağım.
Tamam.
Adana Konya usulü etli pide hazırlayacağım.
Tamam.
Konya Adana işi sucuklu
Lahmacun hazırlayacağım.
Tamam.
sucuklu kaşarlı hazırlayacağım. Bir de lahmacun hazırlayacağım.
Maşallah. Coşturacaksın yani piyasayı.
Evet.
Eline kol, eline koluna sağlık.
Hepsinin tadına bakın.
Şimdi kaç yıllık bir emek var burada Murat abi?
Aşağı yukarı kırk seneden beri ben bu içindeyim. Konya işi de on sene oldu faaliyete geçeli. Bundan sonra oğlumu devreye soktum. on üç seneden beri oğlum yanımda.
Heh.
Artık ona şey yapıyorum.
Şimdi direksiyonu oğlana teslim edeceğiz o zaman. Kardeşim sana da merhaba.
Evet.
İsmin nedir?
İsmim Fuat.
Fuat. Memnun oldum.
Şimdi babadan ele aldın.
Evet.
Ama direksiyonun başında her ne kadar baba da olsa sen arkadan böyle destekçi ve şeye böyle organize mi ediyorsun işi? Nasıl oluyor şimdi?
Evet, elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Peki kardeşim burayı bir tarif eder misin bize? Burası neresi?
Burayı mı?
İnsanlar pırlantayı nasıl bulurlar?
Güzel. Evet, Güzelyalı Mahallesi, Anadolu Lisesi Caddesi'nde oluyor.
Adana'ya aç.
Sosyete pazarı var.
Evet.
Çaprazında sosyete pazarı.
Evet. Bur- oraya geldiklerinde o düzergahta bulabiliyorlar.
Pazarı Pırlanta Kebap. Aynen. Evet.
Peki kardeşim insanlar pırlantaya, pırlanta gibi lezzetlere nereden ulaşabilirler? Telefon var mı aklındaysa?
Telefonumuz da var. Sabit numaramız üç yüz yirmi iki iki yüz otuz üç seksen beş altmış üç. Cep numarası beş yüz kırk beş yedi yüz otuz yedi yetmiş bir sıfır bir. Bu numaralardan
Yemek sepeti de var.
Bu numaralardan ulaşabiliyorlar.
ulaşabilirler.
Peki şeyde var mısın? Böyle yemek sepeti, getir götür gibi mecralardan?
Evet, Yemek Sepeti'nde varız, Getir'de varız, Trendyol'da varız.
Süper.
Buralarda aktif çalışıyoruz.
Zaten şimdi bir şey, bir itirafta bulunacağım sana.
Evet.
Ee, yorumlara baktığımızda yemek sepeti ve getir'de gayet başarılı ve olumlu görünüyorsunuz.
Evet.
Onu da dikkat ederek zaten geldim buraya.
Teşekkürler.
Oo. Şimdi bu bir porsiyon mu Murat abi?
Evet, bir kişilik oluyor. İki tanesi bir kişilik oluyor.
İki tanesi bir kişilik.
Evet, Antep. Bu Antep oluyor.
Tamam. Tam Antep işi yani.
Evet, tam Antep. Hiç Antep'e gitmeye gerek yok.
Değil mi?
Pırlantaya gelsinler yesinler.
Adana'da. Heh, Adana'da.
Adana'da Pırlanta restoranda yiyebilirler.
Aynen öyle.
Ha, aynı.
Şimdi hadi bunları ateşte buluşturalım dostlar. Parça parça gireceğim videoyu. Çok da uzatmak istemiyorum. Dostlar tam Antep işi, lahmacunlarımız çıktı.
Oyuncakçı var, oyuncakçının yanı.
Buram buram böyle sarımsak kokuyor. Böyle bir lezzet yok ya. Belli yani. Kokudan belli. Harika bir şey yaptı şimdi Murat abi burada. Of, sabırsızlanıyorum yememek için. Tacuk geldik.
En güzel
Cafcaflı yere geldik değil mi? Dostlar, pırlanta gibi lezzetler dedim ya. Hakikaten pırlanta gibi lezzetler hazırlandı. Yanımda da kim var? Pırlanta gibi ablamız var. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi çok güzel görünüyor. Harika görünüyor. Bizi Konya'ya götürdünüz.
Evet.
Bizi Antep'e götürdünüz.
Aynen.
Zaten Adana'dayız. Değil mi kardeş?
Adanalıyız.
Hadi o zaman soğutmadan bir vuralım şöyle.
Evet.
Gel Tacım. Güzel. Ondan mı yiyeceksin? Sen önce bir Konya'ya mı gideceksin? Hadi git bakalım Konya'ya. Ben de şöyle bir Antep'e doğru gideceğim dostlar. Şimdi tamamen içinin etini, harcını, her şeyini siz hazırlıyorsunuz. Doğru mu?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, Murat abi zaten dostlar yaklaşık kırk yıllık bu sektörde ustamla birlikte, açan ustamla birlikte otuz yıllık da bir samimiyetleri var.
Evet. Evet.
Helal olsun.
Evet.
Allah herkese öyle dostluk nasip etsin.
Amin.
Şimdi işletme olarak da şöyle bir özelliği var buranın, değil mi? Bura birazcık da böyle aile işletmesi.
Evet.
Ee, Murat abi aslında burayı az önce Fuat kardeşimle Duygu Hanım herhalde kızı ona e, bu mekanı açmış.
Aynen.
Kendi her ne kadar böyle direksiyonun başında olsa da ama arka planda sizler, siz ne oluyorsunuz?
Ben elemanım, çalışanım.
Ama pırlanta gibi bir eleman.
Teşekkür ederim.
Dostlar sizler için geliyor. Nasıl buldun? Konya'ya gittin mi? Gittin mi? Süper değil mi? Bakalım şimdi göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. Olay tam da budur ta. Ben şimdi dostlar lahmacun da böyle siniri sevmiyorum.
Aynen.
İçinden sinir çıktı mı hakikaten sinir oluyorum yani. <laughs> Şimdi burada kebap çeşitlerimiz de var.
Evet, kebap çeşitlerim Adana kebap, beyti, eee, kazbaşı, kuşbaşı, Adana kebap, tavuk kıyma kebap, evet.
Adana kebap, ciğer vesaire. Evet, nelerimiz var? Hmm. Bütün ızgara çeşitleri de var.
Hepsi var.
Şimdi hem fırın usulü yemekler çıkartıyoruz.
Hem kebaplarımız çeşit çeşit, aynen.
Hem de kebaplarımız var. Bak bu da Antep işi ha. Ezme de Antep işi.
Evet, ezme salatamız.
Hmm. Buram buram tazecik. Nasıl Adana? Adana mı yiyorsun şimdi sen? Yok, halen Konya'da mısın? Konya'yı çok mu sevdin? Afiyet olsun oğlum. Bir Adana'nın tadına bakacağım. Şimdi ablacığım şunu soracağım.
Evet.
Burası haftanın her günü açık mı?
Her günü açık.
Çok iyi.
Sabah sekiz, akşam on buçuk.
Heh, kaçla kaç arası? Sabah sekiz, akşam on buçuk arası hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Gayet güzel. Zaten yemek sepeti, getir götür gibi mecralarda var olduğunuzu söylediniz.
Aynen siparişlerimiz var tabii ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Kanka Adana'nın tadı bir başka ya. Kuyruk yağı çok değiştiriyor ya.
Evet. Lezzet veriyor.
Tamam, bunda sarımsak var. Evet, mevsiminde olmadığımız için taze sarımsak giremedi içine Murat abi.
Yo, giremedi, evet tabii.
Mevcuttaki bildiğimiz kuru sarımsakla yaptı. Ama o da yakışmış içine, adını koymuş yani. Hemen şuradan soğutmadan bir de ben de bir Konya'ya gideyim mi?
Evet.
Hadi ben de bir Konya'ya gideyim. Dana eti kullanıyorum dedi.
Evet, doğrudur.
Bunlardakiler koyun eti. Hmm. Çok güzel ya.
Afiyet olsun.
Bak. İçi dolu dolu, görüyor musun? Boşluk yok. Boşluk yok. İşte gerçekten lezzet budur ya. Önem budur. Yani bazen gidiyorsun içi boş boş geliyor.
Evet.
İçine işte garnitürü fazla fazla geliyor ama gayet dolu dolu içi.
Afiyet olsun.
Ondan da yiyebilirsin. Şimdi etlerin arasındaki farkı anlayabildin mi? Nerede anladın? Hep Konya yiyorsun. Bir tane de Adana'ya bakayım. Heh. Adana'da bugün var ya esiyor ha.
Bura bugün esiyor Taha. Şimdi ablacığım,
Efendim.
bir porsiyonda dedik ki e, iki tane Antep usulü geliyor.
Aynen.
Adana'da aslında bizde biraz daha küçük olur. Genelde dört ya da beş tane koyulur ama sizin Adana burada büyük.
Evet. Büyük, evet.
O yüzden Adana'da iki tane geliyor.
Evet.
Ama maşallah içi dolu dolu. Yani gerçekten o dört tanenin hakkını verir.
Evet.
Doyarsınız yani.
Evet.
Fiyatları nedir bunların?
elli lira. Hepsinin fiyatı Antep, Adana, Konya elli lira.
elli T L'ye servis.
Servisi aynen.
He, tamam.
Servis elli lira.
Paket falan değişiyor mu pakette fiyatı?
Yok, aynı.
Tamam.
Pakette de aynı. Bir kişilik elli lira.
Acıymış.
Ha, acı değil. O baharatı babacığım yiyebilirsin. Rahat rahat ye. Acı değil.
Geldi geldi.
Tamam. Peki. O zaman sen Konya'yı yemeye devam et. Peki. Kebap çeşitlerimiz var dedik. Kebapların fiyatları nedir?
Kebapların fiyatı.
At, heh.
Servis altmış, e, dürüm kırk lira.
Dürümde kırk beş miydi? kırk mıydı?
kırk lira.
Tamam.
kırk lira, evet.
Ama burada bir bonus daha var dostlar.
Gurme.
Şimdi heh, çeşitli
Gurme diyorsun. Evet.
çeşitli şeyler var burada. Böyle gurme tabakları var. Pırlanta spesiyal var.
Tabii tabii tabii. Hepsi var.
Bu tarz şeyler de mevcut. Bir bonus daha var burada. Bu videoya özel değil. Hep standarda olan bir e, bonus var. Arkamda tersten görünüyor mu bilmiyorum ama cumartesi günleri ve cuma günleri otuz beş T L'ye burada yemek yiyebiliyorsunuz.
Kampanyalı, evet.
Kampanyalı.
Evet, kampanyalı.
Bu arada ezan okunuyor. Bitsin geliyoruz dostlar. Evet dostlar, Allah kabul etsin. Ezanımız da okundu. Allah hepimizin dualarını kabul etsin inşallah. Şimdi Pırlanta'da çeşit çeşit pide çeşitleri var dedik. Kebap çeşitleri var dedik. Ve bence hepsi birbirinden güzel. Fiyatları da bu ekonomik koşullarda gayet uygun gibi görünüyor. Ben beğendim açıkçası. Değil mi? O zaman ben de Konya'yla bıçak arasıyla videomu kapatıyorum. Son lokmam sizler için gelsin dostlar.
Bir dakika. Ne yapalım?
Hı, sen ne yapacaksın? Yap. Yap bakalım. Hadi.
Limon.
Hı. Limonlu şöyle. Oh, yıka. Hı. Vay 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 oğluma vay. Dur, ah şunu koy. O nane. Hı. Şunu şöyle saralım. Al bakalım. Aslanım benim be. Takipçilere özel mi bu? Seviyorum seni koçum. Görüşürüz dostlar.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da.